Arkadaşlar, Malta Yurt Dışı Eğitim Danışmanı'ndan Mert ben. Bugün ESE Dil Okulu'nda eğitim alan öğrencimiz Aybala'yı ziyarete geldik. Kendisiyle ilgili bir röportaj yapacağız. Evet Aybala, birazcık seni tanıyalım.
Tabii, merhaba, ben Aybala, 20 yaşındayım. Daha öncesinde Malta'ya Çanakkale'den geldim. Üniversite 3. sınıftaydım. Dondurmadım, direkt geldim. 6 aydır buradayım yaklaşık.
Nasıl geçti Aybala 6 ay? Malta'dan memnun musun?
Malta gerçekten hani çok güzel geçti. Yani ilk başlarda birazcık zorlayıcı oldu. Çünkü hani başka bir ülke, eğer dil hiç bilmiyorsanız sizin için zorlayıcı olabiliyor ama çok hızlı bir şekilde adapte olabiliyorsunuz eğer hani arkadaş edinebildiyseniz. Ve bir şekilde bunu arkadaş edinmek Malta'da gerçekten kolay. Hani direkt sokağa çıktığınızda herkes çok insancıl benim bakış açımdan.
Evet, özellikle dil okulu öğrencileri olsun vesaire olsun.
Evet ya, çünkü herkes buraya hani farklı bir ülkeden geliyor. O yüzden biriyle iletişim kurmak istediğinizde hani direkt sevecen bir şekilde yaklaşıp hani nerelisin, nereden geldin diye muhabbete direkt giriş olabiliyor. Özellikle yabancı insanlarla konuşma fırsatı dışarıda çok oluyor. O yüzden güzel, eğlenceli.
Evet Aybala. Aybala'nın da bu hafta son haftası, gitmeden bir...
Son iki günüm üzülüyorum birazcık.
<laughs>
Çünkü hani burada tanıştığım insanları bırakmak, bir yerden sonra aile gibi oluyorsunuz. Hani o yüzden bırakmak birazcık zor oluyor.
Evet, artık Türkiye'deki hayatında başarılar dileriz. Yine biliyorsun buraları, yine bekleriz Aybala.
Tabii.
Gelebilirsin her zaman. Onun dışında Aybala, ESE'de eğitim aldın. ESE'den memnun musun?
Hı hı.
ESE hakkında neler söylemek istersin? Eğitimin nasıl geçti?
ESE hakkında şunları söylemek istiyorum. Eğitim şu ana kadar denk geldiğim hocalar gerçekten benim kaliteliydi. Diğer insanları bilemem ama yani 3-4 hoca değiştirdim ve gerçekten hepsinin eğitimleri, anlatış tarzları, yaklaşımlarının çok iyi olduğunu düşünüyorum. Genelde gençti hocaları. Onun dışında sınıflarda bazen Türk yoğunluğu arttı, bazen azaldı, bazen hepsi yabancıydı. O hani döneme göre değişiklik gösterebiliyor anladığım kadarıyla.
Hı?
Onu yani çok dert etmemek lazım. Bazen <laughs> burayı keseriz. <laughs>
<laughs> Tamam, onu çok dert etmemek lazım.
Okulda genel olarak resepsiyon, onun dışındaki çalışanların yani ilgililer, bazı konularda ilgililer, bazı konularda yardımcı olabildikleri yere kadar olmaya çalışıyorlar.
Yani genel olarak okulun ilgisinden ve hizmetinden memnunsun anladığım kadarıyla.
Evet. Evet.
ESE Malta'daki en büyük ve en kaliteli dil okullarından birisi. Yani hani gerek ben de burada eğitim aldım, gerek konum olsun, gerek imkanları olsun. Ortada zaten. Onun dışında Aybala, genel İngilizce 20 kursu aldın. Aldığın kurstan memnun musun? İngilizce seviyen nereden nereye geldin?
Evet.
Geldiğinde hangi seviyeden başladın?
Ben başladığımda B1 İngilizce ile başladım. Şu an B2'de bitirdim.
Hı hı.
Bu biraz insana bağlı. Hani gerçekten çok çalışırsanız seviye atlayabilirsiniz bence kolay bir şekilde. Yani çok zor değil bence burada seviye atlama. Onun dışında eğer hani salarsanız zaten her şekilde muhabbetiniz, konuşmanız çok gelişiyor. Çünkü hani ister istemez sosyalleşiyorsunuz. Sürekli hani birlikte toplanan hani eğlenceler oluyor, oraya gidiyorsunuz. İngiliz kafe var. Hani çok yararlı. O yüzden hani okulla çok şey yapmasanız bile insanlarla konuşarak her türlü İngilizceniz gelişiyor. Yani Malta'da bulunmanın, çünkü Malta'daki çoğu insanın İngilizcesi çok iyi seviyede. Hani yerlileri olsun, gelenlerin olsun. O yüzden her türlü geliştiriyorsunuz kendinizi.
Evet.
Geliştirmemenizin yani okul dışında hani bir imkanı yok. Okulla da gerçekten katıyorsunuz bence eğer siz de bir çaba sarf ederseniz.
Peki Aybala, aktivite olarak neler yaptın? Yani Malta'da nasıl zaman geçirdin? Okul dışında birazcık bunlardan bahsedebilir miyiz?
Okul dışında genelde ilk başta bir alışma süreciyle geçti. Sonra okuldan edindiğimiz arkadaşlarla hani bir yerde buluşma, aktivitelere, evde toplanmalar, bütün okul genelde hani hep çok fazla insanların katıldığı aktiviteler düzenleniyor zaten. Onun dışında evet, festivaller çok sık.
Festivaller olsun, şeyler.
Hani insan sürekli hani burada bir aktiviteye, bayramlar hiç bitmiyor yani. Sürekli bir şey oluyor. O yüzden Paçavil güzel, <laughs> eğlenceli, çok yoğun, hani bitmeyen bir eğlence var.
<laughs>
Eğlence anlayışı gerçekten Malta'da bitmiyor. Sürekli onu yapalım, bunu yapalım, hafta içi hafta sonu diye bir mantık yok, her gün.
Evet.
O yüzden biraz yorulsanız da çok sosyalleşip eğlenebileceğiniz bir ülke diyebilirim.
Sosyalleşmelerden herhangi bir sıkıntı yaşamadım.
Hı hı. Evet. Bir de artısı şu var mesela, Malta İtalya'ya çok yakın. O yüzden çok ucuza uçak biletleri yani İtalya özellikle bulabiliyorsunuz. İspanya'ya gidebilirsiniz. Yani 30-20 euro, 30 euro, 40 euro civarında git gel yapabiliyorsunuz. O konuda güzel yani.
Merak edenler var Aybala, biraz da gezdin sen.
Evet.
Nerelere gittin, ne kadar ödedin, masrafın çok oluyor mu?
Masraf şöyle oluyor.
Malta'ya da geleceğiz ama tatiller nasıl geçti? Onlardan.
Tatiller Roma, Valencia, Venedik, Madrid, başka Barcelona'ya gittim, Amsterdam'a gittim. Onun dışında yani buralara gittim sanırım bir tek. Hani uçak biletleri dışında evet orada yani yemenize içmenize gerçekten hani ben buranın güzel kaliteli yemeklerini denemek istiyorum derseniz yani bir 200 euroyu gözden çıkarmanız gerekiyor bence 2 günlük ya da yani belki daha da farklı. O sizin harcamanıza bağlı. Yani hani alkol, yemek, onu hani ben buraya geldim buranın tadını çıkaracağım, her şeyi denemek istiyorum derseniz 200-250 euroyu bir gözden çıkartın diyebilirim.
Evet.
Hani daha ucuza da halledilebilir.
Ama daha ucuza da halledilebiliyor diyor.
Çünkü Airbnb evleri biz mesela hani 3-4 kişi genellikle Airbnb evi tuttuk hep gittiğimizde. Yani kişi başı günlük 30 euroya kadar indiği oldu evlerin. O yüzden ben gelecek arkadaşlara şunu öneriyorum.
Çok güzel.
Geldiğiniz ilk ay bütün uçak biletlerinizi bence alın. Çünkü biz hep yani ben 6 aydır buradayım.
Evet. <laughs>
Hep bir yere gitmeden bir hafta öncesinden ya da maksimum 2 hafta öncesinden aldım. Ama eğer gerçekten uzun süreli 3 aylık olsun 6 aylık olsun geldiğinizde gelir gelmez o uçak biletlerini bir gezip aynen.
En azından göz gezdirin ona göre.
Önce bir hani arkadaş çevrenizi kurun da deyin ki ben bu insanlarla yola çıkabilirim. Hemen ikna edin, oradan alın biletinizi, benim tavsiyem. Çünkü gerçekten ucuza gelmesi bakımından şu an bakıyorum. Önceden baktığım biletlerle şu anki arasında çok oynuyor.
Evet. Ben de öğrencilerime onu öneririm.
Öyle bir plan yapabilirsiniz.
Normalde eğitim kanalıyız ama biraz da gezi kanalı gibi oldu.
Yani Olması gerekiyor bence.
Bunlardan da Bahsedebiliriz çünkü çok soru geliyor.
Çünkü yurt dışı ve hani Schengen'iniz varken gezi.
Evet.
Ben şu an hatta yani az bile gezdiğimi düşünüyorum. Yani gezebildiğiniz kadar gezin yani.
Kesinlikle. Evet.
En uzak ülkeye de olsa bir şekilde gezin.
<laughs> Aybala, birazcık da konaklamandan bahsedelim. Nasıl bir yerde kalıyorsun?
Tabii.
Arkadaşların, kimlerle arkadaşlık ettin konaklamanda? Birazcık da bunlardan bahsedebilir miyim?
Benim konaklamam Springfield House. ESE'de 3 ekonomi evi var. Biri Valle Springfield, diğeri de Medvista.
Mecliste.
Şöyle ben aslında evimden ilk yani 2-3 ay gerçekten hani memnun değildim ama ilk geldiğimde yabancı nüfusu evde gerçekten fazlaydı. O konuda güzeldi. Siz bir konaklamaya gelmeden önce kesinlikle ve kesinlikle fotoğraflarınızı bence hani görmeniz gerekiyor. Özellikle gerçekten ESE öğrencilerin hepsinin fotoğraflarını inceleyin, detaylı bilgi alın. Hatta orada kalan insanlara ulaşabilirseniz bir yorum dinlemenizi isterim. Eve ilk geldiğimde hani 7-8 tane komple yabancıydı. O yüzden çok hani geliştirdim o sırada. Onun dışında evin kalabalık olması şu anda niye? Her türlü bir hani çıktığınızda insanlarla muhabbet edebiliyorsunuz. Bir de bizim evin güzel bir bahçesi var. Orayı ben seviyorum.
Evet.
Mangal yapabiliyoruz istediğimiz zaman.
<laughs>
Yani güneş alıyor, güneşlenebiliyoruz.
Akşamları da orada oturuyorsunuz.
Öyle aynen güzel bir oturma alanımız var. Onun dışında ama hani baştan gelecek olsaydım sanırım yine burayı seçerdim.
Arkadaşlık kurdukça yani benimsiyorsunuz, seviyorsunuz.
Evet. Aynen öyle. Ya çevrendeki insanlar gerçekten bir süre sonra hani etrafına bakmadan onların olduğu yerde hani evinmiş gibi hissiyatı insanlar veriyor. Onu diyebilirim. O yüzden daha çok buna odaklanın. Bir de siz buraya hani dil öğrenmeye, sosyalleşmeye geliyorsunuz. Her şey bir deneyim. O yüzden hani sadece gelmeden önce bir diğer evlere bakarsınız. O evlerde kalan insanlarla iletişim kurabilirsiniz. O şekilde bir yorum duyup da karar verebilirsiniz.
Yürüme kaç dakika tutuyor Aybala mesela?
7-8 arası dakika.
Gayet yakın yani.
Evet.
Okuldan genel olarak ve konaklamadan genel olarak nerelerden arkadaşların, hangi ülkelerden arkadaşın oldu? İstediğin, hani gelmeden önce düşündüğün kadar arkadaş edinebildin mi?
Aslında benim beklentilerim hani beklentilerimin üzerinde arkadaş edindim. Çünkü hani ben genelde Türkiye'deyken hani böyle çok arkadaş şeyim yoktu yani.
Hı hı.
Ama hani buraya geldiğimde gerçekten insanlar direkt arkadaş olmaya müsait olduğunu düşünüyorum. İstediğiniz zaman yabancı arkadaş edinebilirsiniz. Ben bunu düşünüyorum. Yok, Japon arkadaşlarım var. Şu an biliyorsun Japon, Koreli bu mevsimde, bu dönemde çok geldiler. Hollandalılar yeniden gelmeye başladı.
Evet, Hollanda.
Fransızlarla yakındım, çok yakın Fransız arkadaşlarım vardı ama onlar döndü. Çünkü hani bazı ülkelerden okula sadece 2 haftalık eğitim alıp gidenler oluyor.
Hı hı.
Onlarla hani tam bir bağ kuramadan geliyorlar, gidiyorlar.
Evet ama Hollandalılar mesela uzun süreli geliyor buraya.
Evet, evet. Ve çok da Hollandalılar gerçekten mükemmel insanlar.
Evet. Evet.
Hani hepsinden
Yani en çok Hollanda'nın en çok tercih ettiği okul ise ben diğer okullara da ve ben de çok seviyorum yani.
İyi insanlar, sıcakkanlı insanlar, eğlenceli insanlar.
Evet, hepsi iyi yani. Hiç kimseden bir kötülük görmedim onlardan.
Peki Aybala, ulaşımını nasıl giderdin Malta'da? Otobüs mü kullandın, Bolt mu kullandın?
Hı hı.
Bunlarla ilgili önerilerin neler?
Ulaşım hakkında ben şunu tavsiye ediyorum. Gelir gelmez Malta'nın bir Tallinja kartı var.
Hı hı.
Yaklaşık sanırım 15 euro. Malta'da durduğunuz süre boyunca o kartla ücretsiz bir şekilde binebiliyorsunuz. Sadece tek sefer 15 euro veriyorsunuz. Ben birazcık bunu geç sipariş ettim. İnternetten sipariş edebilirsiniz. 2-3 hafta içinde okula getiriyorlar zaten.
Evet. Hı hı.
Hani istediğim zaman istediğim gün, yani gün içinde istediğin kadar basabiliyorsun. O konuda bir sıkıntı olmuyor. Ama onun dışında da hani uzak bir yere gideceksen hani otobüs ulaşımı burada çok sıkıntı bence değil. Ama isterseniz de Bolt kullanmak gerçekten ucuz. Hani çok ucuz.
Evet.
Yani hani dediğim gibi 2-3 kişiyseniz paylaşımlı ve Bolt uygulamasından çok hızlı bir şekilde ulaşım bence Bolt'la çok kolay.
Bir dakika veya daha kısa sürede geliyor zaten.
Evet, evet.
Evet.
Gerçekten o konuda çok rahat.
Onun dışında Aybala, aylık ne kadarlık bir giderin oldu burada? Eğlenme için harcadığın, mutfak masrafın veya kendi masrafların, totalde ne kadarlık bir para harcadın?
Hı hı. Ya totalde kaç para harcadığımı şu an tam kestiremiyorum.
Ortalama aylık.
Aylık ortalama bin fazla ya. Aylık 1000 fazla. 1000 harcamamışımdır muhtemelen. Ama ya ilk geldiğimde çünkü ben dikkat ediyordum. Hani eğer sigara kullanıyorsanız hani tütün alıp sarıyordum. Sonra dedim hani gerek yok. Pakete geçtiğinizde sigara fiyatları hani gelecek arkadaşlar için benim aldığım mesela 5.90 arası, 6 euro arası.
Evet.
Hani birazcık sigara, alkol burada ucuz açıkçası. Alkole çok hani şey gitmiyor. Bir tek sigara, evet sigara kullanırsanız, evet arkadaşlar sigara kullanıyorsanız gelirken karton alıp da gelin.
Ama sigara gidiyor. Umarım kimse kullanmaz. Burada ekstra maliyet arkadaşlar. Evet. <laughs>
Onun dışında yani yemek dışarıda yemiyorsanız, toplu bir ev alışverişi yaptıysanız bence 40-50 euroya bir hafta gidecek bir ev alışverişi yapılabilir. Ben öyle düşünüyorum.
Evet, kesinlikle.
Yani evde yemek yapmayı seviyorsanız bir 50-60 euro arası gerçekten uzun süre sizi götürebilir bence. 2 hafta falan.
Evet, yani mutfak masrafı çok fazla tutmuyor aslında.
Yani evet yani.
Yani 200 euro, 150 euroya
Bir de her evin kendi mutfağı, kendi dolabınız oluyor. O yüzden bir şekilde kısmak isteyen insan her şekilde kısar. Ama derseniz ki yok ben hani alabilirim. Direkt Wolt'tan, Bolt'tan yemek söyleyip günlük 10 euroya, 15 euroya istediğiniz şeyi yani halledebilirsiniz.
yiyebiliyorsun.
Daha da aza 7 euroya da yiyebilirsiniz dışarıda günlük.
Ortalama ben 500 euro diyor. 500 euro yeterli bir rakam bence.
Aylık mı?
Evet. Peki sen gelecek olan öğrencilere Malta'yı önerir misin? Bir daha şimdi tecrübelisin. Gelecek olsan nereye gelirsin?
Ya ben gerçekten hani buraya gelmeden önce çok şey geldim, hani spontane oldu. Hani hiç beklemiyordum ama çok güzel bir deneyim yaşadım. Hani bu kadar güzel geçeceğini sonlarına doğru tahmin etmiyordum. O yüzden bence her şey güzel bir deneyim, öyle düşünüp de gelmeniz lazım. Bu hayata bir kere geliyorsunuz. Bir de özellikle buradan diğer ülkelere gezme fırsatınız varken bence Malta'yı ben o konuda öneriyorum.
Evet.
Hatta gelebilsem bir kere daha gelmek isterim ki kesinlikle öyle bir planım var.
Bekleriz. <laughs>
Bir daha gelme gibi bir planım var yani, bakalım.
Bekleriz Aybala'cığım. Peki Aybala, bir de biraz da işin başına dönelim. Vize sürecin nasıl geçti bu konuda veya okul Okulları anlatırken sana verdiğimiz bilgiler doğru muydu? Tüm açıklayıcı söyler misin <laughs> her şeyi?
Tabii ki de ile söyleyeyim. Ya şöyle, ben Mert Bey'i zaten internetten buldum. Kendim öncesinde okulları biraz araştırmıştım. Yani sizin danışmanlık sürecinizden çok memnunum. Çünkü gerçekten hani ben buraya geldiğimde bile en ufak bir sıkıntım olsun, biletimde hani bir yanlışlık olsun, hani aslında hiç alakadar etmeyen bir konu ama ben yine Mert ilgilenebilir misiniz dediğimde bile hani sağ olsun hiç kırmadan her şekilde koştu, yardım etti. Hala daha burada Malta'da da buluştuk. Hani her şekilde yanımda oldu yani. O konuda hiçbir sıkıntı yok.
Biz teşekkür ederiz. Ben de geçtim bu yollardan, bunu biliyorum. O yüzden elimden ne gelirse yapıyorum.
Evet. Ya vize sürecinde de mesela hani Mert bence konsolostaki insanlardan, hani çoğu görevliden bence daha bilgiliydin o konuda. Ben gelirken birkaç hani sıkıntı yaşamıştık. Hani beraber çözdük ve gerçekten de hani bana vize alamazsın diye oradaki insanlar söylediler ama hani vizem çıktı. Tabii belli olmuyor arkadaşlar. O vize hani veren insana bağlı açıkçası.
Evet, öğrenci profiline.
Bazılarına çıkıyor, bazılarına çıkmıyor. Hani o konuda kimse size kesinlik veremez. Açıkçası bazı riskleri göze alıp da bu başvuruyu yapmanız lazım. Hani danışman tercihi olarak gerçekten ben pişmanlık duymadım.
Sizi memnun edebildiysek ne mutlu bize Aybala.
Demek. Çok hani gönül rahatlığıyla önerebilirim. Ama ben hani okuldan dediğim gibi hani hocalarımdan çok memnunum. Hani burada aldığım eğitim güzeldi yani, kaliteliydi.
Yani dilini geliştirdim.
Dilimi geliştirdim.
Zaten sen bayağı çalışıp gelmiştin Aybala.
Evet, ben daha geldiğimde de
Geldiğinde not defterini falan gösterdi Aybala. Kelimelerini ezberlemiş, hazır bir şekilde gelmiş.
evet. Ben gittiğimde de devam edeceğim şimdi.
Bravo, tebrik ediyorum.
Üçüncü bir dil öğrenmek istiyorum. Şimdi İngilizce üzerinden bakalım bir dil daha. Ya çünkü burada şey yok arkadaşlar. Malta'nın yerlisini bulmanız biraz zor. Hani bazı hani İspanyol görmüyorsunuz.
Evet. Görmüyorsunuz.
Maltalı yok Malta'da. Hani özellikle bu okul çevresinde yaşadığım bölgede benim dışarı çıktığınızda Kolombiyalı, İspanyalı, ondan sonra İspanyol başka hani çok farklı kültürden insan var. Özellikle İtalyanlar bu arada hani hiç İngilizce bilmiyor adamlar. İtalya'ya gittiğimde ben şok oldum. Hani çünkü çok yakın Malta ile ikisinin arası.
Evet.
İtalyanlarla o yüzden hani böyle bir insan şey iletişim kurmak istiyor onlarla da bir
Ben de yeni geldim İtalya'dan tekrardan. İkinciye gittim ben de.
İtalya çok güzel bir yer.
Evet. Öneririz arkadaşlar. Ucuza uçak bileti bulabiliyorsunuz. Ucuz konaklamada ayarladığınızda rahatlıkla gidebilirsiniz.
Evet.
Son olarak eklemek istediğim bir şey var mı Aybala'cığım?
Yani şu anlık bu kadar sanırım yani.
Teşekkür ederiz. Hem bizi tercih ettiğin için sana hayatında başarılar dileriz Aybala.
Teşekkür ederim.
Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.